Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümündeki bazı güzel gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Ayrıca diğer bölümler, branşlar için herhangi bir gelişme olursa veya atamayla ilgili bir haber gelirse, son dakika gelişmeler gelirse yine ilk bizlerden duyacağınızı belirtmek istiyorum. Bundan dolayı abone olup bildirimleri açmanız çok çok önemli arkadaşlar. Öncelikle özet olarak birkaç bilgi vereceğim pekişsin diye, ardından güzel gelişmelere geleceğiz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. E o zaman sizleri daha fazla bekletmeden başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yıllık olarak en fazla mezun veren bölümlerden bir tanesi tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü arkadaşlar. Bunun sebebi de bölümün A Ö F'te ve A U Z F'te karşılık bulması. İlk sebeplerinden biri bu. Ne oluyor peki A Ö F, A U Z F? Bildiğiniz gibi bunlar açık öğretim, ikinci üniversite olarak okuyabiliyorsunuz. İlk e, madde bu. İkinci kısma geldiğimiz zaman e, çok büyük atamanın gelmesi e, bölümün talebini arttırdı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere otuz bin civarında tek seferde bir atama gelmişti. Bundan sonra artık bölüme talep bayağı bir artmıştı arkadaşlar. Bundan dolayı da mezun sayısı da her sene gitgide artıyor. Bunu söylemiş olalım arkadaşlar. Son olarak da baktığımız zaman son alımda bölüm seksen bir civarında bir taban puanda kapattı arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılına, yani bu yılki K P S S ön lisans sınavına geldiğimiz zaman ben açıkçası iki bin yirmi dört K P S S ön lisans puanıyla e, bu taban puanın bir tık daha yükseleceğini, seksen üç seksen dört hatta belki seksen beş bandına çıkacağını düşünüyordum arkadaşlar. Peki bunun sebebi ne arkadaşlar derseniz, bölümde artan mezun sayısı yaklaşık iki yüz bin civarında mezun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. yüz seksen iki yüz bin bandında bir mezun sayısı var. Ee, diğer taraftan baktığımız zaman alımların her sefer, her sene yani yirmi otuz bin civarında olmayacak olması. Çünkü her sene arkadaşlar yirmi otuz bin civarında bir alımın olması imkansız. Bu da diğer bir madde. Tabii mezun sayısının da artması, insanların sınavı çözmesi de sınav puanını, taban puanını yükseltiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım vesaire vesaire, bunlar çoğaltılabilir arkadaşlar. Bunu söyledim diye bazı arkadaşlarımız beni linçleyebilir ama arkadaşlar yalan söyleyip sizlere umut vermektense olabilecekleri söyleyip her şeye önceden hazırlıklı olmamız daha doğru olacaktır. Eğer bu gelişme olmasaydı büyük bir ihtimalle taban puan seksen dört seksen beş civarına çıkacaktı diye düşünüyordum arkadaşlar. E, mantıklıydı diyorum çünkü üç dört gün önce e, kamuyu sallayan komuta kontrol merkezlerinde T D S mezunları da görev alabilecek iddiasıydı. Tabii bu haberi aldığım gibi sizinle paylaşmadım çünkü teyit ettirmem gerekiyordu arkadaşlar. Yani yalan bir haberi sizinle paylaşmak e, bir tık sıkıntı yaratabilirdi.
Ee, tekrar tekrar söylüyorum, eğer bu gelişme olmasaydı T D S o seksen üç seksen dört bandında bir yerde kapatabilirdi. Ancak bu gelişmeden sonra ben yetmiş altı seksen bandında bir puanda kapatabileceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört K P S S ön lisans puanı ile arkadaşlar. Ee, tabi burada tek şart söylenilenlerin hayata geçirilmesi olacak. Tabi diğer bir kıstas da ne zaman hayata geçirilecek? İlk alımda hayata geçirilecek mi yoksa son alımlarda mı hayata geçirilecek veya iki bin yirmi altı K P S S puanıyla mı hayata geçirilecek? Şu an için net bir bilgi yok arkadaşlar. Ama bildiğimiz net bilgi bunun gerçek olması. Yani bu hayata geçirilecek ama ne zaman hayata geçirilecek onun hakkında herhangi bir bilgi de olmadığını söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha görevi açacak olursak, komuta kontrol merkezlerinde bildiğiniz gibi doktorlar, paramedikler ve A T T'ler çalışabiliyordu. Daha doğrusu çalışıyordu. Artık tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunu arkadaşlarımız da burada kontrol merkezlerinde çalışabilecek. Ee, burada verilen bilgiye göre ilin küçüklük ve büyüklüğüne göre komuta kontrol merkezlerinde beş ile on beş arasında e, sekreter mezunu arkadaşlarımız bulundurulabilecek, çalıştırılabilecek. Bunlar şu anki bilgiler söylemiş olalım. Bu da tabii ki tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünde taban puanların düşmesine vesile olacaktır. Alımları ne kadar etkileyecek veya tam manasıyla ne kadar alım olacak net bir şey söylemek gerçekten çok çok zor arkadaşlar. Normal alımlar zaten gelecektir ama ayrıca da komuta merkezindeki alımlar da taban puanları düşürecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Benim yorumlarım bu şekilde. Umut ediyorum ki diğer bölümlerimize, branşlarımıza da böyle güzel haberler vermek nasip olur arkadaşlar. Yine sizler herhangi bir bilgi aldıysanız bunlar hakkında yorumlar kısmında belirtirseniz onlara da dönme şansımız olur ve güncelleyerek daha net bir video çekme şansımız da olacaktır arkadaşlar. Herhangi bir gelişme olursa biz yine sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizimle kalmaya, rehberlikçinizle kalmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.